Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi karşınızda yine Rocket League ile beraberiz ama bu sefer ekibi kurduk. Selam verin bakayım.
Yep.
Kim varmış burada?
Selamlar. Selamlar.
Evet. Yayıncı Vico ve borsacı Ali
<laughs> Yolla onu babaya.
ve YouTuber Furkan ile
Bak yolla onu babaya, hayatınız kurtulsun hadi.
mükemmel bir aksiyon, mükemmel bir
<chuckles>
Karşı taraf full takım ha, klan ha.
maç.
Alırsın onu. Ha aldın.
Kardeşim ben tavanda geziyordum ya. Biz turuncuyuz değil mi lan?
Evet.
Evet.
Ha, bir an. Oo, kaçırdım. Dön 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 dön. Daha bekliyor adam orada ya. Vico'dan bir hareket. Zugo'dan ortadayım diyor.
Top gelmiyor.
Top gelmiyor.
Orada patladı.
Aldım topu. Geç ortaya diyorum.
Ah be. Girdi şerefsiz.
Oğlum niye bizim kaleye doğru vuruyorsun kanka? <laughs>
Kim? Bana mı diyor?
Bilmiyorum, orada birisi bizim kaleye doğru topu vuruyordu ama.
Ben durdum kanka, vurmadım orada.
Ben tepedeydim.
Kardeşim inanmıyorsan videoda görürsün artık böyle.
Helal olsun be. Mavili bizim gole giden topu engelledi.
Şş, para verdim ben, sen rahat ol. Video özel kazanmamız için.
Oo.
Aa!
Ulan.
Nasıl kaçırdım ben onu ya? Geliyorum. Zugo'dan kalede.
Lan.
<laughs> Nereye atlıyor o?
Devrede değil. Baba devrede değil.
Bir dakika. Görebilecek miyiz? Ali izle. Bak bak. Kaleye bak şimdi.
Bak bak. <chuckles>
<laughs> Bir yıldız kaydı.
Bir şey geçti ama hani.
Baba devrede. Rahat.
Kanka sen kaleye geçme kanka. Yapamıyorsun. Kaleye geçme kanka.
Ben karşı taraftayım.
Kanka sen orta sahada kal. Sen orta sahada iyi oynuyorsun. Orta sahada kal sen. Şey yapmıyorsa ya, kamera takip oynamıyorsun ya.
Oğlum uzun zıplama neydi lan? Ha basın.
Basılı tutuyorsun kanka.
Ya.
Ya bunu videoda da sormazsın.
Aha gidiyor. Gidiyor.
Gol.
Sende o.
Gol.
Ya.
Nasıl kaçtı kardeşim o ya? Ben diyordum adam bu biliyor bu işi diyordum tam da. Açtım ortayı.
Kime kime?
Yok, adamların boss şeyi vardı. Aha.
Ne yapıyor lan onlar?
Ali Pusu'da şu an bak. Ali Pusu'da. Kaleye geçmedin inşallah.
Yok orta saha.
Koşun. Koşun, kurtarın da topu. Allah. Adam hem golü yok şeymiş lan.
Lan Ali.
Aa!
<laughs> Ali.
Nasıl girdi o?
İzliyoruz.
Ben patladım orada.
Bak şurada.
Yok yok, bak şimdi bak bak bak.
Şurada yaptım.
Ali'ye bak. Ali.
Ondan sonra kalenin içine dursun.
Kimse de değemiyor. Her taraf etrafında, herkes de etrafında dönüyor.
Tamam lan tamam. Başlıyorum o zaman. Troll yeter.
Değemedim. Adam vurdu önce.
Hadi hadi köyüne abi hadi.
Devam. Hop gelişine.
Çakabilir. Dikkat. Çakamadı, tamam.
Bastır buradan, bastır buradan. Hep beraber, hep beraber. Oğlum patladım. Ne yaptınız lan bana? <laughs> Diyor.
Anam nerede?
Vurdum.
Lan araba durmuyor.
Attım.
Patladı. Hadi.
Vur. Adam. Nasıl ama?
Helal.
Nasıl ama gördün mü? Karşıda bizden golcü var diyorum. Dinlemiyorsun beni. Bak bak. Tak.
Adam bak bak bak. Bak tak tak.
Güm. Parayı bastım aldım kardeşim adamı.
Biz de böyle paslaşmıyorsun. Furkan biz de böyle paslaşmıyorsun.
Aynen.
Ali ne yaptın abi?
Boostladım kanka ben seni bu arada.
Yok. Ha sen miydin?
Aynen. Boost deniyor kanka ona. Şuradan hatta şey bile var.
Hadi.
Lan. Şöyle neat boost bile atabiliyorsun. Yalnız biz 2-1 yeniliyoruz bu arada. Gençler bir kendimize gelmemiz lazım.
Sakin sakin. Geliyor. Bak gol geliyor. Hazır ol. Ne tarafa geldiğini bilmiyorum ama hani.
Zgodan'dan bir kurtarış.
Ananı avradını senin top gibi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adamlara gidiyor. Çevirdim.
Lan.
Hayır.
Dönemedim.
Ya.
Dönemedim. 17. Son 17.
Son 17'de biz yemeyelim. Hayır. Ali, Ali vur Ali.
Ali.
<laughs> Ali.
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 Bak izliyoruz.
Bak. Ben geldim orada zıpladım vuramadım.
Bak önünde önünde.
Ali ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka kamera şeyleri mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Ali sabit dursan geçerdim biliyor musun bu arada?
Kanka bak elin space'te olsun. Kanka. Kamera çok döndüğünde space bas.
Ne uğraşacağım lan?
Bir bas. Evet 7 saniyede gol.
Gol al. Oldu lan.
Bize mi?
Aynen.
Gol.
Vallahi bize.
Easy oyun.
Adamlar biliyor bu işi. 9 saniyede gol attılar kardeşim.
Bak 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 bak.
Çok da şansa gitmiş ama.
Çataldan gelen gol.
Peki karşılığında bizim atmamız yok mu bir saniyede? Tamam attık, şu an geldi. Geldi, gol geldi.
<laughs> Geldi bak.
Şu an gol.
Şu an
Şu an gol.
El frenini çektim kardeşim.
geldi.
El frenini çektim.
Şu an geldi ama gözükmüyor kamerada.
Bir.
Adamlar takım hadi.
Aynen kanka, adamlar tarım hepsi frak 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 yapmış yazmış.
O Fransız gel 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 gel. Ready ready.
Tamam kardeşim, video başladı. Türk-Fransız kapışması. Dünya turnuvası.
Hadi hadi hadi.
Yap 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 yap. Ocak söndüren.
Adam bir tanesinde 184 pingi var abi, alırız.
Aldık şu an. Geldi mi?
Tamam tamam oynuyorum oynuyorum.
Fransa'da olmaları bir artı bu arada. Biliyorsun sunucular %80'i Fransa'da.
Tamam, bu konuyu açmasak olur mu?
Moruk adamlar internetin sahibi. Sana gelen internet oradan geliyor.
Hala konuş. Hala diyor ya.
Yürü o zaman. Kardeşim alacağız biz bunları. Alacağız biz bunları. Bunlar bizde. Zugo'dan koşuyor beleşe.
Yeah.
Asist bende ama işte.
Bu iyiydi, bu iyiydi.
Bak bak beleşi gördüğü gibi nasıl nitroyu açıyor, görüyor musun hemen?
İyiydi bu.
Arkasından ben de açtım da ben uzaktaydım.
Beleş oğlum bana beleş de.
Sıkıntı yok, kazanalım da kardeşim. Değdim de olmadı. Baba kurtardı.
Lan ne oluyor ne oluyor?
Çevirdi. Aa!
Arkadan girdi o.
Abo patladı moruk.
Lan.
Adam beni patlattı kanka. Gaza geldi adam.
Yok yok, ben onu demedim. Bir anda hızlandı top, önü arkama geçti.
Verdim Ali. Ali nereye gitti?
Kanka ben tam tersine gidiyorum.
Zıpladım da olmadı, yetmedi.
Kale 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 kale.
Hayır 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 hayır. Çevirdim.
Gitti o, tamam.
Girmez o.
Girdi.
Yaşamaz o, yaşamaz.
Ya.
Ama.
Kanka girmez o demeyecektin.
Baksana bak bak.
Ha çok net girerdi bu arada.
Bak tam.
Sen zıplamadın.
Bak.
Sen niye zıplamıyorsun?
Ya ben hani ben o adamı şey yapmaz diye düşündüm. Yoktur bir şey diye.
İnce araba kullanıyorsun. Sen her zaman zıplaman lazım. Senin şutun çok zayıf çünkü.
Hayır.
Adamlar böyle attı mı iki tane atıyor.
<chuckles>
Bir taneyle bırakmıyorlar. İzlemeye gerek yok onları. Devam.
Bence de.
Oğlum yine mi geliyor lan bizim kaleye?
İyi.
Ananı avradını.
Çaprazdakiler bu arada. Çaprazdaki arkadaşlara sesleniyor. Eğer çaprazda başlarsanız ilk vuruş alma şansınız daha yüksek. Onu bir belirteyim de.
Attı yine adam ama. Tam bir...
Çaprazda başlayanların ilk vuruş alma şansı daha yüksek. Nitro ile eğer full giderseniz çaprazdakiler daha yakın.
Evet.
Şu an mesela ben çaprazdayım.
Bizdeyim şu an zaten.
İlk vuruş bende. Bak baba vurdu. Kanka zıp zıp olacaksın. Zıp zıp. Güzel. Oğlum bunlar kendilerine gol atacak şimdi. Vico'dan güzel bir orta. Karşılarcasına Zigo'dan. Tutarcasına Furkan.
Bir tane daha çıkarsınız diyeceğim de çok yakınım. Şey yapamam.
Aa, lak girdi. Yapma. İnternet. Al işte ya. Koş koş kaleye koş. Kale abo. Kimse koşa yetişemiyor. Yetişemiyor.
Kim lan o?
Hadi bak.
Yetiştik. Kim çevirdi o topu bizim?
Ben.
Adamsın sen. Verdim ileriye.
Ay Ali. <chuckles> Ben topa odaklandım, seni görmedim.
Ne diyorsun lan bizi? Top mu diyorsun yani bizi?
Ya oğlum. Oraya girme, oraya girme.
Girme lan.
Vico! Tut.
Oy adamsın kanka. <laughs>
Lan. Hala tehlikeli. Hala tehlikeli. Çok tehlikeli.
Tehlikeli. Zigo'dan koştu. Arkandayım moruk, yürü.
Aha çıkardı adam, tamam.
Kardeşim bunlara böyle kafalarına vura vura.
Ulan hiç nasıl olamadım.
Hayır.
Ya yetişemedim.
En yakın bendim de hiçbir şeyim yoktu ya. Bak orada düşüyorum yere.
Yok ya bak.
Bak bak sağda köşede. Köşedeyim. De nitro olsa yakalardım ben.
Ya abi bu ne ya abi ya. Furkan oynamıyorsan yani.
En yüksek skor bende de.
En yüksek skor sende olsun.
Aa oğlum. Bir şey soracağım. Çaprazdakiler niye vuramıyorsunuz topa ya?
Bak ben bak izle bak zınk gördün mü ben geldim.
Ben çaprazda değildim ki.
Siz ikiniz ortada başlamışsınız.
Ha, Yağız ama benim önümdeydi değil mi? Ben mi yanlış gördüm?
Evet.
Ya öyle değil.
Gerçi boostladım Yağız'ı da şey yapamadı. Çarpamadı topa.
Ben de o.
Oley be. <laughs>
Bence bir daha Fransızlardan çıkalım ha.
Koyduk.
Ne dersiniz?
Bence de.
Yoksa hani yoksa diyorsanız devam diyorsanız Fransızlarla.
Yok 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 yok. Zaten her iki maçta bir video çık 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 bitiyor ki.
Kolay.
O yüzden beni izleyen herkese teşekkür ediyorum.
Kısa bir şey söyleyeceğim.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Ha.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away.